Birazcık sınırları aştık ve bugün salyangoz deneyeceğiz. Bizim kültürümüzde yok ama Fransızlar yıl içinde tonlarca salyangoz yiyormuş ve lüks bir yiyecekmiş. Ve aslında salyangoz protein ve diğer vitaminler açısından da oldukça zenginmiş.
Ya ben zaten her pazar annemle salyangoz yerdim. Saplıyoruz.
İlk kurban abim. Hey.
Hiç yiyesim yok benim. Şimdi kokusunun kötü olmadığını söyleyebilirim. Neden kötü değil peki? Çünkü sarımsak marımsak ne buldularsa basmışlar üstüne. Ama şekli mekli çok kötü görünüyor.
Çok bakma, at ağzına.
Hiçbir tadı yok. Lastik gibi. Yutmasam olur mu bunu? Yutsam yutardım bu arada. Ama insanın almıyor yani içi o kadar. Normalde dediğim gibi kokoreçten mokoreçten bence çok büyük bir farkı yok. Yenmez yani ya. Bu arada tipi midyeye benziyor.
Biz daha önce Cem'le konserve olanını yemiştik bunu ta üniversitedeyken.
<laughs> Yutacak mı? <laughs>
Bence etinin bir tadı yok. Lastik gibi ağzında gıcır gıcır. Evet, sosu çok lezzetli, sarımsaklı. Gerek yok böyle bir şeye ama işte kültürel birazcık da. Biz alışkın olmadığımız için belki de böyle.
Türk yemeklerinin gözünü seveyim ya.
Çok sulu bu. Suyunu içeceğiz mi bunun? Güzel bence bu arada.
Ya sallama ya.
Gerçekten.
İçinde sarımsak var diye seviyorsun sen.
Vallahi tadı benim çok hoşuma gitti. Geçen yaptığımız bu hiç böyle değildi ama. Ben bunu bayağı beğendim.
Bir tane daha ye o zaman.
Ama soğuk diğerleri.
Ye bak.
Ya baharatsız kısmı eti yani güzel mi sence?
Bence lezzetli şu an.
Ya sallama ya.
Etinde bir lezzet yok ki.
Bence lezzetli. Sosuyla beraber çok lezzetli geldi bana. <laughs> Bu da gayet güzel. Küçük kuzu parçaları gibi gidiyor. <laughs>